Kısaca aslında yurt dışına ücretsiz bir şekilde çıktığınızı, orada ücretsiz bir şekilde yaşadığınızı düşünün. Hatta üzerine size para ödediklerini düşünün dostlar. Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere hiçbir şekilde para ödemeden yurt dışına nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Dostum maddi durumum iyi değil, yurt dışına nasıl çıkabilirim? Çok fazla param yok, çok az paramla yurt dışına çıkmak istiyorum, nasıl gidebilirim diye çok fazla DM ve yorum alıyorum YouTube üzerinden. Ben de uzun zamandır bu şekilde bir video çekmek istiyordum. Daha öncesinde bilmiyorum gönüllülük hizmetini, gönüllülük projelerini duydunuz mu? YouTube'da bununla alakalı aslında videolar var ama tamamını anlatan videoları çok fazla göremedim. Yani tam olarak detayına inen videoları çok göremedim. O yüzden ben de sizlere bildiğim kadarıyla anlatmak istedim. Bugünkü konumuz AGH ve EVS dostlar. AGH'nın açılımı Avrupa Gönüllülük Hizmetleri, EVS'in açılımı ise European Voluntary Service dostlar. Avrupa'da herhangi bir ülkede sosyal içerikli projelere gönüllü olarak gençlerin katılabilmesi demek aslında kısaca. Yani gönüllülük yapıyorsunuz. Gönüllü olarak bir yerde çalıştığınızı düşünün. Bu projelere katılmanız için de başvuru yapmanız ve kabul edilmeniz gerekiyor. Şimdi birazdan detaylara geleceğim. Yani kısaca bu bahsedeceğim proje, bir ülkeye gidiyorsunuz. O ülkede size verilen işleri gönüllü olarak yapıyorsunuz dostlar. Sadece cebinize cep harçlığı veriyorlar. Kalacak yeriniz, uçak biletiniz, her şeyi onlar karşılıyor. Yani sizin cebinizden 5 kuruş dahi çıkmıyor. Şu an mesela birçok kişinin kur farkından dolayı hani yurt dışına çıkma isteği hayal gibi gözüküyor olabilir ama kesinlikle değil. Çünkü eğer azıcık bile bir dil bilseniz yurt dışına çıkma şansınız vardır. Bakın dostlar, eğer çabalarsanız bu videoyu izledikten 6 ay içerisinde eğer korona muhabbeti olmazsa yurt dışına çıkabileceksiniz. Söz veriyorum. Ama dediğim gibi çabalarsanız. Peki nerelerde yapıyoruz bu gönüllülük hizmetlerini? Vakıflarda, derneklerde, üniversitelerde ve rehabilitasyon gibi merkezlerde gönüllü olarak çalışabiliyorsunuz. Onun haricinde sosyal medya ile alakalı da çalışabiliyorsunuz eğer bu tür konulara ilginiz, alakanız varsa ya internetten hepsini araştırabilirsiniz. O kadar çok çeşit proje var ki dostlar. Yani illaki kendi ilgi ve alakanıza göre bir proje bulacağınızdan eminim. Peki isterseniz gelin hızlı bir şekilde adımlara geçelim. Öncesinde nasıl başvuruyoruz? Gittikten sonra bizi neler karşılayacak? Birazcık bundan bahsedeyim. Başvuruyu şu şekilde yapıyorsunuz dostlar. Öncelikle bir tane proje bulmanız gerekiyor. O kadar çok güneş geliyor ki arkamdan. Allah'ım yandım yandım. Of. Bununla alakalı dernekler var. İnternette yazdığınız zaman çıkar. Oralara girip öncelikle mail gönderiyorsunuz. Bu projede gönüllülük yapmak istiyorum diye başvuruda bulunuyorsunuz. CV'nizi gönderiyorsunuz. Sonrasında eğer onlar CV'nizi beğenirse size bir geri dönüş sağlıyorlar. Bu geri dönüşten sonra da sizi bir mülakata alıyorlar. Canlı mülakata internet üzerinden. Mülakata girdikten sonra zaten 1-2 gün içerisinde size dönüş yapıyorlar. Hani seçildiniz ya da seçilmediniz diye. Eğer seçilirseniz dostlar size gerekli evrakları gönderiyorlar. Gönüllülük hizmetiyle alakalı. Size evraklar geldikten sonra bunların çıktısını alıp vize başvurusunda bulunuyorsunuz.
Zaten 1-2 hafta içerisinde genellikle olumlu sonuçlanıyor. Olumlu sonuçlandıktan sonra projenin başlamasına yakın bir tarihte uçak biletinizi alıp yolculuğunuza başlıyorsunuz. Atıyorum Almanya'ya geldiniz. Bu arada şundan bahsedeyim. Dil konusuna birazcık değinmek istiyorum. Fransa'da gönüllülük yapacaksanız en azından A1 düzeyinde Fransızca bilmeniz size yeterli olacaktır. Bu arada ben niye eldivenliyim ya? Aslında olay şu. Çok yüksek derecede bir dil bilgisine sahip olmanız gerekmiyor. Hatta orta düzeyde bile gerekmiyor. Bu tabii ki de yapacağınız projeden projeye göre değişiklik gösterebilir ama çoğu projede dostlar çok az, yani karşınızdakine derdinizi anlatacak kadar bir dil bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Atıyorum oranın ana dilini bilmiyorsunuz ama İngilizce biliyorsunuz, o da okey, yani hiçbir sıkıntı yok. Çoğu proje zaten İngilizce üzerinden gönüllülük hizmeti veriyor. O yüzden sıkıntı yok. Yani A1 A2 düzeyinde İngilizce biliyorsanız tamamdır bu iş. Yusuf tamam oraya gittik ama nerede kalacağız? Bu da şu şekilde oluyor. Gönüllülük evleri var dostlar. Atıyorum evin içerisinde 3-4 tane oda var. Her odada sizin gibi farklı ülkeden gelen gönüllü insanlar var. Bu gönüllü insanlar da sizin gibi farklı gönüllülük projelerinde aynı evde kalıyorsunuz. Sadece odalarınız farklı. Ortak mutfağınız var, ortak banyonuz var. Bu arada kalacak yere hiçbir şekilde ne kira ödüyorsunuz, ne elektrik, su, doğalgaz, hiçbir şeyine karışmıyorsunuz. Tamamen projenin kapsayan şeyleri. Yani hiçbir şeye siz para ödemiyorsunuz. Ki ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz birazcık bundan bahsedelim. Her ay size 300 euro ile 450 euro arasında projeden projeye değişiyor. Cep harçlığı veriyorlar dostlarım. Bu cep harçlığı, atıyorum şöyle bir örnek vereyim size. Abi hani işte 300-400 euro bize yetecek mi, çok az değil mi vesaire diye düşünmeyin. Mesela yemek masrafınız aylık Almanya'da tek kişi için 100 euro çok rahat yetiyor bir aylık yemek masrafınız için. Dışarıda yemediğinizi varsayıyorum bu arada. Sürekli evde pişirirseniz 100 euro çok rahat bir şekilde yetiyor. Onun haricinde size bazen ticket bile verebiliyor. Yani bilet bile alabiliyor sizin için. Eğer gönüllülük eviyle çalıştığınız yer uzaksa size bilet bile alabiliyor. Onun haricinde eğer yakınsa size bir bisiklet tahsil ediyor. Yani onların verdiği bisiklette de işe gelip gidebiliyorsunuz. Çalışma saatleri nasıl derseniz, yani genelde haftanın 5 günü oluyor. Hafta sonlarınız tatil. Yani istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Bu arada birazcık zamanından bahsedeyim. Ne kadar olduğundan bahsetmedim. Bu projeler genellikle 2 ay ile 1 sene arasında sürüyor. Ama size tavsiyem 1 sene yapmanız. Çünkü 1 sene yaparsanız çok kısa sürüp hevesiniz kursağınızda kalmamış olur. Hem de daha çok deneyim elde etmiş olursunuz. Hem de İngilizce ile yapıyorsanız İngilizcenizi de geliştirmiş olursunuz. Para biriktirmiş olursunuz vesaire vesaire. Yani bayağı bir avantajı var uzun süreli yapmanın. Peki ne kadar süre yapabilirsiniz? Aslında AGH öğrenciler için en önemli konulardan biri zamandır. Bu arada mesela 2 aylık bir AGH yaptınız. Sonrasında başka bir dönemde de 10 aylık daha yapabiliyorsunuz. Yani toplamda en fazla 12 ay katılabiliyorsunuz bu projelere. Peki dostlarım, bu AGH'ya kimler katılabilir? Birazcık da bundan bahsedelim. 17 ila 30 yaş aralığında olmalısınız öncelikle. Yani 30 yaşından büyük ya da 17 yaşından küçükler katılamıyor bu projelere. Dediğim gibi AGH projelerinde aslında dil şartı aranmıyor.
Ama insanlarla anlaşabilmeniz için, yani size verilen görevleri anlayabilmeniz ve yapabilmeniz için çok az düzeyde bir İngilizce ya da gittiğiniz ülkenin ana dilini bilmeniz gerekiyor. Peki bu projelerle hangi ülkelere gidebilirsiniz? AGH projesi ile Avrupa Birliği üyesi olan 28 ülkeye, üye olmayan 7 program ülkesi ve Avrupa Birliği'ne komşu ülkelere de gidebilirsiniz. Bu arada dostlar, ne zaman başvurabiliriz derseniz AGH projelerine 1 Şubat, 1 Mayıs ve 1 Ekim tarihlerinde olmak üzere 3 farklı dönemde başvurabiliyorsunuz. Bu arada bu projelere katılmak için Türkiye'den gönderen bir aracı kurum bulmanız gerekiyor. Yani gönüllülük hizmetine gönderen bir kuruluş bulmanız gerekiyor. Kısaca olacak şeyleri isterseniz bir özetleyelim dostlar. Öncelikle internetten bir gönüllülük projesi buluyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz, CV'nizi gönderiyorsunuz. Mülakata giriyorsunuz. Eğer seçilirseniz size gönderilen belgeleri alıp konsolosluğa gidiyorsunuz. Konsoloslukta vize başvurunuzu yapıp vizenizin çıkmasını bekliyorsunuz. Uçak biletinizi alıp o ülkeye gidiyorsunuz. O ülkeye gittikten sonra size tahsil edilen gönüllülük evine yerleşiyorsunuz. Sonrasında aylık 350 euro ile 450 eurosunda aldığınız cep harçlığını 100 eurosunu yemeğe verip geri kalanını ister gezin ister biriktirin, bir sene boyunca yurt dışında yaşama şansı buluyorsunuz. Bu arada dostlarım, diyelim ki gönüllülük yaptığınız projenin sahibi sizden çok memnun kaldı ve sizinle sadece gönüllülük yapmak değil artık çalışmak da istiyor. Bu sayede dostlarım vizenizi uzatabiliyorsunuz. Yani gönüllülük yaparken eğer bir iş bulursanız vizenizi uzatıp o ülkede kalmaya devam edebiliyorsunuz dostlar. Bu da gerçekten çok güzel bir seçenek. Dostlarım, videomun sonuna geldim. Yani gerçekten bu çok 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 uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tabii bazı yerleri atlamış olabilirim, unutmuş olabilirim. Eğer kafanıza sorular takıldıysa bununla alakalı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü ben şu an anlatıyorum ama aklımdaki bilgileri anlatıyorum sizlere. Bazılarını kaçırmış ya da unutmuş olabilirim. O yüzden eğer kafanıza bir şey takılırsa dediğim gibi yorumlar kısmına bekliyorum sizi. Eğer bu video sizler için yararlı olduysa ve bana destek olmak istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin dostlarım, o yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.